Şimdi gelelim meleklere. Yani Peygamber Efendimiz bu seferki meleklerden malumat veriyor. Şeytanı bitirdik bir derste. Gelelim meleklere. Allahu Teala ve mâ ya'lemu cunûde rabbike illâ hu ve mâ hiye illâ zikrâ lil beşer. Ve kâle Teala mâ yelfizu min kavlin illâ ledeyhi rakîbun atîd. Allahü Teala şöyle buyuruyor. Rabbinin askerlerini ondan başka kimse bilmez. Rabbinin yani Allah'ın askerlerini Allah'tan başka kimse ne yapmaz bilmez. Peki Allah'ın askerleri kimlerdir? Melaikelerdir yani. Ama bir melaikeler mi? Allahü Teala'nın askeri çok. Biz melaike olarak biliyoruz. Allah'ın ne askerleri var melaikelerden başka? Rabbinin askerlerini ondan başka kimse bilmez ve o yani cehennem insanlara nasihattan başka bir şey değildir. Ve o yani cehennem insanlara nasihattan başka bir şey değildir. Müddessir suresi. İkinci ayeti kerime o yani ey insan bir söz söylemezsiniz ki yanınızda onu kaydeden biri olmasın. Muhakkak bir adam bir şey söyledi, onu kaydeden melaikeler vardır yani muhakkak demesine getiriyor. Evet. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. An Ebi Hüreyre anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yeteakabune fîkum melâiketun billeyli. Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Sizi gece bir grup, gündüz de başka bir grup melekler kontrol etmektedirler. Ne dedi Peygamberimiz şimdi? Sizi gece bir grup, gündüz de başka bir grup melekler kontrol etmektedirler. Bu iki grup sabah namazı ile ikindin namazında birbirleri birleşirler. Sizinle kalmış olan bu melekler Allah'ın huzuruna vardıklarında Allah onlara kullarımı ne halde bıraktınız diye sorar. Onlar da namaz kılarken kendilerine gittik. Namaz kılarken kendilerine gittik. Yine namaz kılarken onları bıraktık karşılığında bulunurlar. Yani melaikeler iki vardiya usulü çalışıyorlar.
Sabah namazında bir nöbet değiştiriyorlar. Bir de ikindi namazında nöbet değiştiriyorlar. Yani sabah namazında kul sabah namazını kılarken gece sabaha kadar kişinin yanında bulunan melaikeden devralıyorlar yeni melaikeler. Bunlar semaya çıkıyorlar. O melaikeler ikindine kadar onun sevabını, günahını kontrol edip yazıyorlar. Ondan sonra ikindi namazını kılmaya başladığında o melaikeler geliyor. Tekrar ikindi melaike teslimi alıyorlar. Onun için melaike diyor ki Allah o melaikeler varınca Allahü Teala sorar kulumu nasıl, ne yapıyor, nasıl buldunuz diye. Biz vardığımızda namaz kılıyordu. Namaz kılarken teslim aldık. Namaz kılarken de teslim ettik derler diyor. Şimdi böyle olunca o zaman Allah-u Teala başka bir hadis-i şerifte diyor ki madem ki böyle namaz kılarken kulumu teslim aldınız, namaz kılarken de mesela teslim aldınız, tekrar namaz kılarken de teslim ettiniz. Ben de ikisinin arasındaki günahları affettim der diyor başka bir hadis-i şerifte. Tamam mı? Şimdi başka bir hadis-i şerif anlatıyor. Cabir radıyallahu anh Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Üzüne li en uhaddise an meleki min melaiketillahi teala min hameletil arş. Ben tabii birçok melaikeler gördüm diyor. Allahu Teala'nın semavatını seyretmeye gittiğimdeki, miraca gittiğimdeki semavatta melaikeleri seyrettim. Çok melaikeler gördüm. Demek ki bazı melaikelerden bahsetmek yasak herhalde ki. Allahü Teala arş-ı azimi taşıyan meleklerden bir kısmını anlatmayı bana müsaade etti diyor. Onun için ben diyor Allah'ın müsaade ettiği kadar o melekten size bahsedeceğim diyor. Çünkü insanoğlunun hafsalası almaz. Öyle şöyle bir melek var dese. Ama diyor Allahü Teala bana izin verdi diyor. Yani ben bu meleği anlatabilir miyim diye demiş demek ki Peygamber Efendimiz. Şimdi diyor ki bak gelelim metine. Allah bana Allah'ın arşı taşıyan meleklerinden biri hakkında konuşmama izin verildi. Bak, bana Allah'ın arşı taşıyan meleklerinden biri hakkında konuşmam bana izin verildi yani. Bu meleğin kulak yumuşağı ile arş taşıyan melek var ya, Bu meleğin kulak yumuşağı ile omuzu arası 700 senelik yoldur yürüyüş olarak. Yani melek ne kadar büyük olduğunu oradan bilir. Kulağıyla omuz arasındaki mesafe insan yürüyüşüyle kaç seneymiş? 700 yıllık yoldur diyor. Yani melek öylece büyüktür. Ona göre geri yanı sen düşün mesela yani. Diğer vücudunun büyüklüğünü sen düşün diyor yani. Tamam. Bu da burada bitsin.